Yok la bir şey demez ya. Abi sen bizi ne ara geçtin ya?
Nasıl yani?
Arkandan geliyorduk.
Eyvallah kardeşim.
<laughs> Afiyet olsun abi.
Çok şükür ya.
Bunun marka... Ha ondaymış. Vay be. Aman abi dikkat et ya. Ben de iki yüz elli Çin malı ama maalesef. Ama götürüyor ya. Fatsa'dan geldim.
Fatsa'dan mı geldin?
Şimdi geri gideceğim bir saat sonra.
O da oradan geldi.
Ben bunu Muğla'dan aldım ama.
Ananı avradını.
Bu bayağı benimle Türkiye'yi gezdi gibi bir şey ya. Çok gezdim.
Dünyada gidiyorum.
Aha, on bir bin oldu. Full geziyorum.
Bana böyle motor lazım.
Bana asıl böyle lazım işte de.
Böyle konulara fazla girme olur mu? Al.
Ne yapalım abi? Bakalım inşallah.
Bak arkada gidiyor. Ne mazot derdim, benzin derdim var, ne vergi derdim var.
Harbiden. <laughs> Hadi görüşürüz abi. Lan bura güzelmiş. Yerde de şey var ya. Bana bir fotoğraf açısı bak buradan dur. Şuradan çekeceğim böyle.
Anladın mı?
Biraz daha geri gideyim değil mi? Sen geç bir otur bir ben bir seni çekeyim.
Poz verin oğlum.
Otur otur. Motora otur.
Yasin.
Şöyle biraz daha yüksekten çek, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Öf.
Saçıma bak.
Çok iyi fotoğraf yalnız. <laughs> Daha yeni fark ettim. <laughs> Tamam beni çek bakayım bir nasıl çıkıyor.
Bence çok güzel oldu bu arada.
Bunlar da güzel.
Abi on numara mal.
Sana da çekelim oğlum. Dik dur. Böyle hani senin anladın mı orası?
Emir ver ona.
Tamam benim mekanım hesabı dur. Dik dur. Sol elini önüne al.
Kamera bakma.
Bir eksiklik var, çözemiyorum. Atla bakayım. Acil gitmemiz lazım, yandım. Neriman dolan gel. Yok la bir şey demez ya.
Abi geldiler abi.
Geçeyim mi?
Selamünaleyküm. Selam.
Ehliyeti Muğla'da aldım abi. Sağ olasın.
Trafik polisi çağırınca trafik polisi uyacak, ışığı değil, tamam mı?
Ta- yok sordum, ne olur ne olmaz sorayım dedim. Burada ne oldu abi? Ha. Oo bayağı yanmış lan.
Sana da bana da yazık.
Rahat ol.
Hasta ceza var.
Hayır, adıma sıçtım.
Bana girdi de sonuçta. dokuz yüz altmış lira.
Bir daha polis çıkarsa karşımıza sen bir daha yol tarif etme. Bu sefer polisi yanına getirdin bizi direkt ama. <laughs>
Bıktık ya.
Abla sen neyi bekliyorsun?